Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Bakalım içinizden dileklerinizi tutun. Ee, sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun arkadaşlarım. Sizlerin sayesinde, izlemeleriniz sayesinde vakit ayırıp da izliyorsunuz. Sizlerin sayesinde kanalımız böyle yavaş yavaş büyüyor. Şimdi çıkanlar da yorumlarda yazsınlar. Şöyle fincanınızın içini gösteriyorum şimdi size. Bakın çok duygusalsınız, çok gözyaşlarınız akıyor arkadaşlarım. Oturmuş bir kişi de sizin için ayrıyeten bir sizi gözyaşı akıtırken bir başkası da sizin için gözyaşı akıtıyor arkadaşlarım. Yani iki kişi birden böyle karşılıklı ağlıyor, ağlaşıyorlar gibi. Böyle bir baba kızının üstüne çok titriyor arkadaşlarım. Kızı demek onun için her şey demek. Yani sanki bir e, erkek evladına değil de kızın üstüne çok titriyor bir baba arkadaşlarım. Yani çok her dediği yapılan, her isteği yapılan bir bayan var burada. Yani bir belki otuz yaş altı bu. Hani kız çocuğu. Böyle bir erkeği gözyaşlarıyla vuran bir kadın var. Yani duygusala bağlandığı anda her dediği yapılıyor bu kişinin arkadaşlarım. Yani hiç kıyamıyor. Bu kişiye gözyaşı akıttığı anda eşi hiç kıyamıyor arkadaşlarım. Hemen o gün dediği yapılıyor. Yani hemen o gün yapılmasa da birkaç güne kalmadan e, bu kişinin dedikleri yapılıyor ve bunu koz olarak kullanıyor arkadaşlarım. Bu kişi. Birazcık kilolu bir bayan. Gözlüklü bir bayanla görüşeceksiniz arkadaşlarım. Ee, bu kişiyle bir görüşeceksiniz ama önemli bir karar verece- vereceksiniz. Bu kişi size bir şeyler söylemeye geliyor. Yani önemli bir karar almak için, önemli bir şeyler söylemek için geliyor. E M var bu kişinin isminde. Bir bayan. Masa başında oturan arkadaşlarım bir bayan var. Ee, yeni başlamış arkadaşlarım işine. Bakın burada iki kişiyle bir hoşuna gitmeyen bir olay olmuş. Yani masa başında bir işe başlamış ama hoşuna gitmeyen bir olaylar olmuş. Yani iş konusu birazcık içini çürütmüş. Huzurlu gitmiyor yani birkaç gündür.
Elini arkasına koymuş böyle bir erkek geliyor hanenize arkadaşlarım. Bunlar ne yapıyor, ne ediyor gibilerinden bir merakını gidermek için, sizi kontrol etmek için, ailenize gelmek için bir erkek elini arkasına koymuş geliyor. Sizin e, bir tane şeyiniz var arkadaşlarım. Artık çocuğunuzun mu, tanıdığınızın mı, e, yabancı dili var arkadaşlarım. Çoklu, bir tane değil yalnız. Buradan bu, bu, bu işten çok ekmek yiyeceksiniz. Burada şu an bir iş bağlantısı içerisindesiniz ve e, bu işi de attığınız adım sağlam çıkacak arkadaşlarım. Çok da güzel olacak. E, çok güzel bir yere yerleşeceksiniz. Ama e, öncelikle soracakları şey e, kaç diliniz var? Kaç tane dil biliyorsunuz? O yüzden burayla bir anlaşmanız olacak. Buraya başlayacaksınız. Bakın burada e, saçları gür, yüzü U şeklinde, gözlerinin altı çökük biraz. Burnu küçük bir erkek var arkadaşlarım. Çok büyük burunlu bir erkek değil. Omuzları birazcık eğgin. Yani e, içeri doğru, kambur demeyeyim de yani içeri doğru böyle dik, dik omuz değil. Bu kişiyle arkadaşlarım bir yüz yüze bir görüşmeniz olacak. E, bu kişi kafasındaki soruları size soracak. Yani sizle bir saatlik konuşması belki olacak, belki iki saatlik bir görüşme olacak. Aklındaki bütün her şeyi soracak. Sizin de düşüncelerinizi alacak. Bir erkek gömleği alıyorsunuz arkadaşlarım. Bir bayan bir erkek gömleği alıyor ve karşı tarafa giydiriyor. Bir hediye olarak sanki. İsminde E V. E V kişi, isminde bir kişiyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz var. Sonra da gidip bu kişiyle buluşacaksınız arkadaşlarım. Ya sizin bu arkadaşınız ya da bir farklı bir şey görüşeceksiniz. İsminin içinde E V var. Van'ın V'si, Emel'in E'si. Böyle çarpı işareti atmışsınız bir şeye. O konuyu tamamen kapatmışsınız. Çarpı işaretini koymuşsunuz.
İkili vakitte bir e, bir vefat etmiş bir kişinin mezarını ziyaret edeceksiniz. Yani bir özlem duyduğunuz, bir ziyarete aniden beri aklınızdan geçirdiğiniz, bir gözükmek istediğiniz, görmek istediğiniz, dua etmek istediğiniz bir kişinin yanına gideceksiniz. İkili vakit var. Ya iki hafta ya iki ay. Bunun yanına gidiyorsunuz. Ya babanız ya anneniz, her kimse artık. Böyle birkaç işe bölünüyorsunuz. Ev, iş, bir de başka bir yer var. Yani birkaç parçaya böyle nereye yetişeceğinizi bazen düşünüyorsunuz. Üç parçaya bölünüyorsunuz sanki bir anda. Ayağınız üç yerde. Üç yere gidip geliyorsunuz. Bir kişiyle çok böyle e, fikirleriniz çok zıt. Ama e, bu sizin anneniz olabilir. Ya da başka bir kadın olabilir. Bu kadınla e, hiç fikirleriniz çok zıt. Uyuşmuyorsunuz yani beyin olarak. Elektrik de alamıyorsunuz bu kişiden. Son para olarak biriktirdiğiniz kenarda paranız var. Bunun üstünde de e, birisi diyor hanenin içinde açalım iş yerini. Biri diyor ki açmayalım, daha erken, daha ne, ne olacağı belli değil. Bu, bu o şeyde konuşuluyor. Bir hane içinde konuşuluyor. E, üç, üç kafadan ses çıkıyor. Yani açalım, açmayalım. Aç, son, son para. Başka gelecek toplu paranız yok. O komple bir birikiminiz olabilir. Ya da sizin e, bir anda gel, gelen bir tazminatınız da olabilir. Ya da miras kalmış bir para olabilir. Başka paranız toplu olarak gelmeyecek. Kenarınıza bir toplu para var. Bunu e, değerlendirmek istiyorsunuz. Ya böyle bir iş yeri açalım gibilerinden bir düşünüyorsunuz. E, ama üç kişi karar veremiyorsunuz. Taş üstüne arkadaşlarım taş koymamış, çalışmış, çalışmış yıllarca. kırk beş elli yaşlarında bir erkek var. Taş üstüne taş koyamamış. Bugüne kadar ee, şu yaşına kadar hiç bir şey yapamamış arkadaşlarım. Yani bir araba, bir ev, bir arsa, o kadar hani e, mücadele etmiş ama biraz da gönül işlerine kaydığı için olmuş. Yani işine gücüne de fazla verememiş kendini. O yüzden de böyle sağda solda fazla çevresi olmamış arkadaşlarım bu kişinin. Yani fazla bağlantılar, çok çevre, e, aşırı bir çevresi yok. Kendi halinde e, on beş yirmi kişi, otuz kişi her neyse bu kadar bir çevresi var.
Durup durup böyle bir masraf çıkıyor arkadaşlarım. Bu da sizin birazcık canınızı sıkıyor. Yani tam bu ay rahata erdik diyorsunuz. O ay bir şey çıkıyor. Tam bir rahata erdik diyorsunuz. O ay bir şey çıkıyor. Canınız sıkılıyor. Yani bir rahata eremeyecek miyim diye. İçinden içinden bir şeyler besleyen bir erkek var size. Uzun boylu bir erkek. Ama açmıyor içini. Yani bakıyor ediyor ama e, içini açmıyor bu kişi size. Kaşıkla vermiş arkadaşlarım, kepçeyle bir erkek, yaşı küçük bir erkek sizden bir şeyler almış. Yani bu kırk beş yaş altı. İlk baştan size yardım ediyormuş gibi yapmış maddi yönden. Sonra da fazlasını sizden almış. Bakalım tabağına da bakalım. Şöyle tabağını siz de görün. Tek destek, destekçiniz oğlunuz arkadaşlarım. Burada bir delikanlı var. Ee, size çok destek oluyor. Yani e, hani çalışıyor ya da mekanınızda bekliyor ya da e, evde bir şeyler size yapıyor ama ailesine destekte bulunuyor. Bu kişiye böyle elinizden gelen bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama maddi yönden de olmadığı için bir yerlerde tıkanıyorsunuz. Çağrılıyorsunuz, çağrılıyorsunuz. Böyle e, altmış beş yetmiş yaşlarında arkadaşlarım çağıran bir bayan, ablanız, anneniz her kimse, gitmek istemiyorsunuz. Gittiğiniz zaman bir geçimsizlik oluyor. Aranızda bir problemler oluyor. Ee, geçimsizlik olduğu için hiç içinizden gelerek gitmiyorsunuz buraya. Özledim, özledim diyor. Gidince de e, böyle bir problemler yaşıyorsunuz bu kişiyle. Bakın birinci evliliğini bitmesinin sebebi arkadaşlarım erkek annesi olmuş. Yani e, birinci evliliğin bitmesinde severek evlenmiş ama e, erkeğin annesi olmuş. Evliliği bitmiş arkadaşlarım. Şu an ikinci evliliğe de pek sıcak bakmıyor gibi, öyle bekar bekar kalmış arkadaşlarım bu kişi. otuz beşin üstünde arkadaşlarım bu kişi. Annesi çok diktatör ve yönetici bir kadın.
Üç parça bir yerde paranız kalmış. Bu üç parça bir tanesi gelecek, iki parça, parçası sonradan gelecek arkadaşlarım. Yani ilk baştan o da sizin işinizi görecek ama iki parçası sonradan, belki bu aydan sonra gelecek o parada. Böyle aksayarak yürüyen bir kişi var arkadaşlarım. Bir erkek. Böyle aksayarak, hani topallayarak değil de hani e, belki bir şeye dayanarak yürüyor ama bu kişiyi böyle başından ayrılmayan bir fır dönen bir bayan var. Yani bakımını üstlenen bir bayan var. Böyle bir şeye çok sevineceksiniz. Bu haber size çok mutluluk, gözyaşlarınızı akıttıracak arkadaşlarım. Böyle sevinçten gözyaşı akacaksınız. Bir yakın bayan arkadaşınızdan bir şey duyuyorsunuz. Yani şu bir haftanın içinde duyacaksınız, çok mutlu olacaksınız. Sevinç gözyaşlarını akıtacaksınız arkadaşlarım. Biriyle ilgili, sizin beklediğiniz bir kişiyle ilgili bir şey duyacaksınız. Hep böyle e, burada bir erkeğe bir bayanı kötüleyen bir kişi olmuş arkadaşlarım. Bir bayan hep böyle bir erkeği kötüleye kötüleye aralarını bozmuş. Aslında bu kişinin ciddi niyeti varken sağa sola sormuş sormuş. Sordukça kafası bulanmış, sordukça kafası bulanmış bu erkeğin. Sonra da işi olmamış arkadaşlarım. Ama sizi bir başka bir bayan erkeği farklı bir şeyler anlatmış. Bazen böyle kafamı dinlesem de artık şu sorunlar olmasa, sorunlardan kaçıyorsunuz ama e, şu sorunlar olmasa da diye düşünüyorsunuz. Kafam rahatlasa da böyle bir şey yapsam, mutlu olsam artık diye düşünüyorsunuz. Bir kutunun içinde bir şeyler biriktiriyorsunuz arkadaşlarım siz. Bir ufak bir kavanoz gibi bir kutu. Özel bir şey. Yani bir şey, bir, onun içinde bir tek tek bir şey biriktiriyorsunuz. Bir sürekli gelirinizin üstüne bir böyle e, ekleme gibi bir şey olacak. Yani böyle bir zam gelir ya, aynı onun gibi bu ayla beraber e, ya da sürekli gelirinizin üstüne bir, bir biraz daha bir miktar fazla almış olacaksınız bundan sonra.
Böyle bir şeyler için gurur yapan bir kişi var. Çok böyle aşırı bir oğlak burcu gibi duruyor sanki arkadaşlar. Çok aşırı gurur yapıyor. Yani e, ne deseniz böyle bir şey anlamıyor. Hani anlatmak istiyorsunuz kendinize ama gurur yapıyor. E, üstüne giderseniz olur ama bazı şeylerde çok kendini kastırıyor ve gurur yapıyor arkadaşlarım bu oğlak burcu. Siz bu insanı bu insanla beraber aynı hanede kalmak istiyorsunuz. Belki ciddi düşünüyorsunuz ama gururu çok fazla. Ama o işte insanın içinden gelen bir şey olduğu için kimisi gurur yapmaz, kimisi de çok gurur yapar. O yapıyla alakası var. Bir sağlık açısından arkadaşlarım bir doktora gözükeceksiniz. Bir hani e, tahlil falan yaptıracaksınız arkadaşlarım. Sonuç şifanızı bulacaksınız ama birazcık da kendi yöntemlerinizde dönem, denemişsiniz. Sanki böyle maydanoz yapraklı bir şey çıkmış arkadaşlar. Maydanoz suyu içmiş gibisiniz. Kaynatıp hani limonla maydanoz suyu içtiniz. Ya da e, yapraklı bir şey gördüm. Çünkü siz bunu içiyorsunuz. Bardak çıkmış, yapraklı bir şeyler çıkmış. Maydanoz olabilir. Şifanızı bulacaksınız arkadaşlarım siz. İkinciye evlenecek bir bayan var arkadaşlarım burada. Ama bayağı bir uzun süre olmuş bu kişi boşanalı. İkinciye e, evlenecek arkadaşlarım bu kişi. Beyaz tenli, kumral, e, hafif ela gibi gözleri. otuz beş yaş altı arkadaşlarım bu bayan. Yani bir mantık evliliğiyle anne çevresinden tan- tanınan bir kişi. Yani annesinin çevresinden arkadaş, dost, e, oradan birisi böyle birisini getirecek sanki. Siz de tamam diyeceksiniz. Yani öyle e, bir tanışalım, bir fırsat vereyim diye bir aklınızdan bir şey geçecek. Böyle kalbinizi, yüreğinizi inciten bir kişiden vicdan azabı çeken bir kişi var. Yaptığına pişman oluyor, bağırıyor, çağırıyor, ağzına geleni söylüyor ama sonradan da vicdan azabı çekiyor. Bakın burada tek başına oturmuş, ondan sonra da kendini yargılıyor. Ondan sonra düşünüyor ben ne yaptım diye. Pişmanlık duyuyor. Bir erkek bu, kısa boylu bir erkek. Karşınızdaki insan çok sadık, aşırı size düşkün, üstünüze titreyen bir kişi ve değerinizi de alıyorsunuz zaten.
Bir samimi arkadaşınız arkadaşlarım şehir dışına gelin gidecek. Yani bunun gidişine de üzüleceksiniz biraz ama şehir dışına göndereceğiniz bir samimi arkadaşınız var. Bu evlenerek gidecek. Bu aralar çocuklarınıza çok destek vermeye çalışıyorsunuz. Hanenize özellikle destek veriyorsunuz. Ee, böyle konuşarak, terapi olarak bir destek veriyorsunuz. Dışarıda da gürültü var. Belki gürültü size gelecek. Bu inşaat yapıldığı için biraz sesler geliyor. Bir haksızlığa uğradığınız bir konu var arkadaşlarım. Bunu da kafaya çok takıyorsunuz ayrıca. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinize tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.